Şefim en iyi yapan mı kazanacak?
Ee, sence Barış, başka bir teklifin varsa değerlendirelim.
En kötü yapan şef.
Siz şimdi bize bu fırsatı verdiniz ya.
Ha.
Ya hiçbiri yine tutmazsa?
Haftaya bir daha yaparız.
<laughs> Olana kadar.
Tutana kadar. Benim bildiğim Dilara bunu beş kere yapmıştı.
Ben bunu yaptım. Herkese de fotoğrafını attım.
Vallahi.
Ama şu an gerçekten bilmiyorum.
Tutuyor mu?
Tuttu. Evde tuttu.
Karamelin krem mi?
Krem. <laughs> Ben konuşmak istemiyorum.
Olur mu?
Olur olur.
Bu sefer tutar mı?
İnşallah tutacak şef.
Sen denedin mi Barış?
Şefim vallahi denedim. Yemin ediyorum denedim.
Tuttu mu?
Beş tane video izledim.
Neyi farklı yapacaksın?
E şefim bu da tutmayınca tutmuyor ki. İlk başta yaptığımda sadece sarıyla yapmıştım. Şimdi sadece sarı değil. İçine beyaz da katıyorum.
Allah'ım üstünde hep bir stres var ya.
Allah'ım sen bize yardım et yani.
İşte o gün geldi.
O iş, bu iş artık böyle şeref meselesine dönüştü.
Ha.
Gerçekten şeref meselesi oldu.
En iyi krem karamel tutan krem karameldir. Ödül oyununu alır. E Batuhan.
Evet şef.
En iyi iki krem karamelden birini yapmıştın zaten.
Evet. Şimdi birincisini yapacağım.
Şimdi en iyisini yapman lazım.
Şimdi birinciyi yapacağım şef inşallah.
Aynı yolda mı gidiyorsun?
Ee, değiştirdim tarifi biraz şef.
Ha.
Normalde tam yumurtayla yapılıyormuş. Ben tam yumurtayla sevmiyorum. Bir tane koydum. Ama daha çok yumurta sarılı bir bazlı yapacağım. Çünkü hem kokusunu almamış oluyorsunuz beyazın, hem de kıvamı daha iyi oluyor bence.
Tabii kokuyu veren beyazdır biliyorsun.
Evet. O yüzden bir tane kullandım.
Peki sen Ayaz?
Şefim ben vallahi kafama göre yapıyorum şu an. Ya çok izle, ya de, çok izledim şef videolarını.
Denemedin mi? Oğlum bir kere niye yapmıyorsunuz?
Şef ya hata yap.
Belli ki bu takıntılı şefler size bunu yaptıracak.
Yemin şef çok takıntılısınız bence.
Bugün yapamazsanız bir daha yaptıracağız.
Stüdyoda bir sessizlik. Bu bir ölüm sessizliği mi yoksa konsantrasyon sessizliği mi? Sergen.
Şimdi inşallah olur. Benimki olmayacak galiba.
Vallahi.
Vallahi.
Gene mi olmayacak?
Hasan.
He?
Nasıl kurtaracağız?
Ne yapıyorsun? Şey mi yapacağız bir şekilde vallahi. Hasan.
Ay canım benim.
He?
Bak şuraya bir bak.
Ay benim kadersiz Tekirdağlım. Ay benim köftecim.
Bu etapta yapılacak iş miydi bu şimdi?
Vay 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 vay. Hala tutmayan krem karameller olacak diyorlar. Vallahi o zaman artık ne yaparız bilemiyorum.
Hasan bak bakayım buraya.
Ha?
Kıvam nasıl olacak abi?
Hangisinin?
Bakayım sütün kıvamına. Nasıl yaptın?
Oğlum onu çırptım.
Nasıl yaptın oğlum?
Sütü ekleyeceğim içine. Direkt karıştıracağım, dökeceğim.
Bu ne?
Yumurta, şeker.
Bu sefer yapacağım ya. Bu sefer gerçekten yapacağım. Yapmam da lazım. İyi de süzdüm. Kıvamı da güzel. Yani artık bugün de değilse ne zaman? Daha farklı bir tarif deneyeceğim açıkçası. Bunda da sonuç alacağımı düşünüyorum ama tabii yaşayıp göreceğiz.
Bütün dualar edildi. Krem karamel fırında. Çok hızlı girdim. Bunun soğutmada bana faydası olacağını düşünüyorum. Alnımızdaki kara lekeyi silmemiz lazım. Bütün arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Geçen defa çok güzel yaptıydım. Bu defa da çok güzel yapabilmek için uğraştım. Şu an fırında, fırına erken girdim zaten. Ee, olacağını düşünüyorum. Umarım bir aksilik yaşamam. Geçen defa yapıp bu defa yapamazsam benim için kötü olur. Şu an her şey yolunda.
Yine krem karamel. Yine ben. Yine yapabilecek miyim bilmiyorum. Ama bu sefer içimden bir ses güzel bir sonuç çıkacağını söylüyor. İnşallah alabiliriz. Nasip bu işler, kısmet. Ee, şeflerime güzel bir tabak çıkarmayı planlıyorum.
Geçen de yapmış olduğum hatayı tekrar yapmamak istiyorum. Ben birazcık ekibe de bugün krem karamel yapmak için bol kepçeden yaptım. O yüzden size de güzel bir krem karamel yedirmek istiyorum.
Kıvam sıvı oluyor zaten ya. Olmuş gibi ama. Benimki de öyleydi.
Bence de olmuş.
Ee, tarifi tam olarak biliyorum şu anda. O yüzden hani daha güzel ve e, görseli güzel bir şey çıkartacağımı düşünüyorum. Tadı olmuştu benimkinin ama görselinde giderken ve soğutamadığım için ayrılmalar olmuştu. Şimdi daha güzel, tam bir krem karamel yapmak istiyorum.
Kaç dakikada donar?
Bence on beş dakika pişmesi lazım. on dakikada.
otuzda girdim.
on beş dakika tutacağım ben şimdi. on, kal, on dakika kala atarım.
Krem karamel geldi. MasterChef'in baş belası tatlı. Daha önce bu konuda iyi anılar yaşamamıştık.
Soğuk su değil miydi ya?
Umarım bugün daha güzel bir şekilde yapabilirim.
Soğuk suyla biliyorum.
Yapamazsak rezil olacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Bugün iki takım da çok başarılıydı. Eşit oylar çıktı. Berabere kaldık ve hep beraber krem karamel yapıyoruz. İnşallah güzel olur her şey.
Çalıştım. <laughs> İnşallah çıkarabilirim bu kara lekeyi. Alnımızdan temizleyebiliriz. Güzel bir fırsat ve aynı zamanda çok güzel bir challenge bence hepimiz için. Bakalım, umarım güzel bir şekilde yaparız ya. Ne olur çıkartalım <laughs> diyorum sadece.
Bugün harika bir krem karamel yapıyoruz. Her şeyimiz hazır, setuplarımız hazır. Ondan dolayı sıkıntı yok. Her şey.
Bizim için sıkıntılı bir e, gece yaşadığımız günün tekrarını yaşıyoruz. Umarım bugün muvaffak oluruz. O üzerimizdeki lekeyi bir atmak istiyorum. Çok çalıştık. Deneme, denemeler yapmıştım daha önce. Umarım bugün onu başarırım. Şu üstümden şu lekeyi atarım yani. Çok istiyorum.
Krem karamel davasıyla karşı karşıyayız. Krem karamelimi fırına koydum. Şu anda dua ediyorum güzel çıksın diye. <laughs> Yani başka bu ürün için yapabileceğim bir şey yok. Şu anda dualarım kabul oluyor gibi. Umarım sonuçta da dualarım kabul olur ve krem karamelim düzgün bir şekilde çıkar. Sürpriz bir yemek. Sürpriz bir tatlı. Herkese başarılar diliyorum.
Allah abi inşallah çıkar.
Umarım herkes yapabilir.
İnşallah.
Ayaz haydi.
Kurban olduğum Allah'ım. Bugün yüzümüzü kara çıkarma. Bir de o rezilliği yaşamak istemiyorum gerçekten. Hiç olmazsa ayakta duran güzel bir krem karamel yapayım. Şu an dekorumla uğraşıyorum. Bugün o güzel krem karameli yapayım. Şeflerin yüzü gülsün, başka bir şey istemiyorum. Kazanmasam da olur ama yeter ki güzel bir krem karamel yapayım. Ya Rabbim sen büyüksün, amin.
Valla çok söze gerek yok. Bir defa yaptık. Eve gittim sonra bir, bir defa daha yaptım. Ee, inceliklerini öğrendim. İnanıyorum ki şu anda güzel bir şekilde çıkaracağım. Benden iyi çıkaran olursa da hem ödül alır hem oyunu kazanmış olur.
Bugün oldu bile. Krem karameli en iyi yapacağım. İnanıyorum kendime. Bakalım. Görüşeceğiz arkadaşlarla. Ödülü almam lazım.